Bu kenti yöneten, boğazına kadar yolsuzluğa, talana, terör örgütü finansmanı yapan, evinin mobilyasını bile belediye fatura ettirecek kadar kendisine halkın parasıyla masörz tutan, oturduğu lojmanı bile haksızca malı yapan, daha sonra da kendi partisi tarafından kapının önünde tutulan malum kişiydi. Bakınız, biz bunların hiçbirisine cevap vermiyoruz. Çamur her zaman atanın eline bulaşır. Örgütünü satan var yani. Ben kabile olarak yönetsem siz burada oturup konuşamazsınız. Sabahlara kadar hakaret edin, iftira atın, siyasi ahlaka yakışmayan dedikodu üreten, duyduk, tahmin ediyoruz, biliyoruz kelimeleriyle başlayan iftira dolu cümleler kurun. Fitne peşine düşün, hakaretler edin. Bunu yapanlar bildiğimiz küçük siyasetin küçük bir versiyonu olmaktan öteye asla geçemeyecektir. Evet sevgili Ankaralılar, konuşuyorlar, hakaret ediyorlar ama ben cevap vereceğim zaman duymak istemiyorlar. Ben aynı zamanda bunu Ankara halkına anlatıyorum. Ankaralılar duysun, kararını versin.